Independent Türkçe Bilim ve Teknoloji Dünyası'ndan herkese merhabalar. Ben Esra Öz. Bugün kadınların meme kanserine karşı nasıl önlem alacaklarını öğreneceğiz. Meme cerrahisinde geliştirilen son yöntemleri ve yeni tedavi seçeneklerini öğreneceğiz. Meme cerrahı Profesör Doktor Semih Görgülü merak edilen soruları yanıtlıyor. Şimdi meme kanserinden hep söz ediliyor ama kadınlar meme muayenesine kime gitmeliler?
Hı hı.
Her yıl düzenli olarak meme kontrolü yapılsın deniyor ama kadınlar kime gideceklerini ve muayenenin nasıl olacağını bilmiyorlar.
Evet. Kime gidecekler? Bilmiyorum.
Ne yapmalılar hocam?
Meme kontrolleri genel cerrahi uzmanlarının alanıdır. Bütün meme muayenelerini genel cerrahi uzmanları yapar. Ancak hastalarımızın özellikle, daha doğrusu hastalarımızın demeyeyim de bütün kadınların özellikle meme konusunda deneyimli bir cerraha gitmeleri çok daha uygun olur. Yani ne kadar sık hasta görüyorsanız o kadar daha deneyimli oluyorsunuz ve o kadar olaya hakim oluyorsunuz. Ülkemizde de gerçekten bu konuda çok iyi cerrahlar var. Öncelikle hastalarımızın bu tür deneyimli bir cerrahı tercih etmeleri önemli. Yani meme cerrahisiyle yoğun olarak uğraşan bir cerrah muayene olmaları gerekiyor. Muayene bizim en önemli, elle muayene en önemli tanı yöntemlerimizden bir tanesi. Bazen sadece ultrason ya da sadece işte mamografi çektirin gelin gibi yaklaşımlar oluyor. Bu doğru değil. Yerleşim nedeniyle memedeki kitlelerin bir kısmı mamografi alanının mamografi sahasına girmeyebilir ve rahatlıkla gözden kaçabilir. Bunlar elle muayenede ortaya çıkar çoğu zaman. Bu nedenle muayene, elle muayene, mamografi ve gerekiyorsa ultrason mutlaka bir arada yapılması gereken, birlikte değerlendirmesi gereken tanı yöntemleri. Bunun için de öncelikle hastalarımızın bir genel cerrahi uzmanına gitmeleri gerekiyor.
Kadınlar, hani meme kanseri oranları gittikçe artıyor. Kadınlar meme kanserine karşı nasıl önlem almalılar, ne yapmalılar? Hani yakalanmamak için, korunmak için.
Korunmak için bir kere her şeyden önemlisi düzenli kontrol yaptırmak. Yani artı kendi kendine muayene yapmak. Kendi kendine muayeneyi biz her adet döneminin sonrasında hormonal aktivitenin en az olduğu dönemde öneriyoruz. Bir aynanın karşısına geçip öncelikle üst tarafı tamamen çıkarıp, yani bedenimizin üst kısmı tamamen çıplak olacak şekilde Öncelikle bir gözlemek. İki meme arasında bir şekil farkı var mı? Ciltte herhangi bir değişiklik var mı? Asimetrik bir görüntü var mı? Bunları kontrol ediyoruz. Ya da bazen cilde yakın yerleşmiş kitlelerin oluşturduğu o hafif şekil bozuklukları, bunları kontrol etmek gerekiyor. Sonrasında hangi tarafı muayene edeceksek o tarafta elimizi başımızın altına koyup ya da başımızın arkasına koyup diğer elimizin üç parmağıyla, yani şu şekilde göstereyim, üç parmağıyla memenin tamamını koltuk altından başlayıp ya yukarıdan aşağıya bir yol izleyerek, yani yukarıdan aşağıya daha sonra yeniden aşağı yukarı, aşağıdan yukarıya doğru çıkarak ya da meme başının etrafından ve arkasından başlayıp giderek daireler çizip dışarıya bütün meme dokusunu kontrol edecek şekilde elimizde yoklamalıyız. Burada mutlaka koltuk altının bölgesini de bu muayeneye dahil etmek gerekiyor. Çünkü meme dokusu koltuk altına doğru daha çok uzanır ve orada daha yoğunlaşır. Ve gördüğümüz kitlelerin de önemli bir kısmı bizim o üst dış kadran dediğimiz koltuk altına yakın yerleşimli kitlelerdir. Bu nedenle burayı da gözden kaçırmamak lazım. Daha sonra diğer memeye de aynı muayeneyi yaparak bu kontrolü tamamlamamız gerekiyor her ay. 25 yaşından sonra 3 yılda bir doktor kontrolü, gerekiyorsa işte ultrasonografi. Bu kontrollere daha hekimleri de dahil ederek başlamak gerekiyor. 40 yaşından sonra da mamografi ile kontroller. Yani bu doktor muayenesine ek olarak mamografi ile kontrolleri yaptırıyoruz. Burada önerdiğimiz yıllık kontrol. Yani mamografiyi her hastamızda her yıl çekmiyoruz. Doku yoğun olunca mamografinin duyarlılığı biraz daha azalıyor. Gerekirse burada mamografi süresini 1,5 yıla, 2 yıla çıkarabiliriz. Ama burada hasta bazlı hareket etmek daha uygun. Ama genel olarak yılda bir kontrol mutlaka ihmal edilmemesi gereken şey. Bunun dışında neler yapabiliriz? Yani meme kanserine karşı korunmak amaçlı. En önemli şeylerden bir tanesi kilo. Kilodan vücuttaki yağ oranı arttıkça meme kanserine yakalanma şansı artıyor. Bu nedenle aşırı kilodan mutlaka kaçınmak lazım. İkincisi alkol kullanımı. Alkol kullanımı da daha öncesinde çok üzerinde durmadığımız ama son yıllardaki çalışmalarda gittikçe önemi artan bir konu. Alkol kullanımının da meme kanseri riskini arttırdığını biliyoruz. Bu nedenle sınırlı alkol kullanımı önerilen şey. Bu sadece meme için değil, diğer kanser türleri için de günde 2 kadehten fazla şarap ya da eşdeğeri bir içkinin düzenli olarak tüketilmesi kanser riskini, dolayısıyla meme kanseri riskini de arttırıyor. Bunun dışında sedanter hayat, hareketsiz yaşam, bu da çok önemli bir risk faktörü. Bunlara dikkat ederek meme kanserine karşı koruyucu önlemleri almış oluruz. Bunun dışında değiştiremeyeceğimiz bir takım risk faktörleri var. İşte kadın olmak gibi. Bunlara karşı da yapılacak tek şey düzenli kontroller yaptırmak.
Hani düzenli kontrol yapsa da yani başta kitle önemsenmiyor ama sonradan kanser denebiliyor.
Hı hı.
Hani böyle bir talihsiz bir olay yaşamaması için kadınlar ne yapmalı?
Hı hı.
Hani burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta ne?
Evet, şimdi yaklaşık 20 yıldır ben sadece meme ve tiroid cerrahisi yapıyorum ve bu bahsettiğiniz konuyu yaşayan, yani düzenli kontrole giden ama buna rağmen erken tanı konulamamış ne yazık ki hastalarımız oluyor. Burada olay ne? Bazen kitleler iyi huylu olarak değerlendiriliyor ama zaman içerisinde bunun kötü huylu olduğu ortaya çıkıyor. Bu risk faktörlerinden bir tanesi, yani bu konudaki problemlerden bir tanesi. Ama en önemli konulardan bir diğeri de kontrolü yaptırdığınız merkez ve sizi değerlendiren radyolog. Şimdi ultrasonografi tamamen radyoloğun deneyimiyle bağlantılı bir tetkiktir. Çünkü ultrason sırasında biz dokuya ses dalgaları gönderiyoruz. Dokudan yansıyan görüntüyü radyolog ekranda inceler ve buna bir yorum yapar ve yaptığı yorum üzerinden de işte raporunu yazar. Biz ya da bir başkası o sırada olmadığı için sadece biz o raporu okuyarak yorum yapıyoruz. Orada iyi bir radyolog size çok şey söyleyebilir. Doğru bilgiler verir. Ama konusuna çok hakim olmayan bir radyolog, meme konusunda çok deneyimli olmayan bir radyolog rahatlıkla sizi yanıltabilir. Bu tür olayları ne yazık ki çok görüyoruz. Bu nedenle kontrolünüzü yaptırdığınız merkezin gerçekten iyi bir merkez olması ve yapan radyoloğun meme konusunda deneyimli olması çok çok önemli bir konu. Genelde işte düzenli kontrole gittim, niye bana erken tanı konulamadı? Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi o.
Bir diğeri de işte dediğim gibi, bahsettiğim gibi kitlenin iyi huylu olarak değerlendirilmesi ama aslında o kitlenin kötü huylu olması. Burada da yine işte radyoloğun deneyimi gerçekten ön plana çıkıyor.
İyi huylu bir kitle oldu diyelim.
Hı hı.
Bunu aldırmak mı çözüm yoksa öyle kalması mı? Hani burada kadınlar
Nasıl bir yol izleyeceğiz?
evet, nasıl bunu izlemeli? Çünkü geçmiş yıllarda da hatırlarsınız, hani öyle bir durum olduğu zaman aldırıp öyle bir risk yaşamamak, daha korkulu rüya göreceğime hani hiç uyumam daha iyidir gibi bir durum oluyor.
Hı hı.
Ama gerçekten böyle bir iyi huylu bir kitle de olsa aldırılmalı mı?
Şimdi memedeki her gördüğümüz kitleye cerrahi uygulamanın tabii böyle bir yaklaşım yok. Aslına bakarsanız memedeki kitlelerin çoğu iyi huylu kitleler. Bunların çoğuna biz dokunmuyoruz. Sadece takip ediyoruz. İyi huylu olduğundan emin olduğumuz bir kitleyi ne zaman çıkarırız? Takiplerimizde boyut artışı varsa o zaman hiç düşünmeden çıkarmak lazım. Boyut artışı derken bunda da yani 1 santimlik kitle işte 10 milimetre, 11 milimetre oldu diye hemen cerrahiye gitmeyiz. Fakat zaman içerisinde bu kitlede giderek ilerleyen bir boyut artışı söz konusuysa o zaman bu kitleyi daha yakından takip etmek ve gerekiyorsa çıkarmak şart. Fibroadenom memede en sık karşılaştığımız iyi huylu kitlelerden bir tanesidir. Eğer büyüyorsa, yani 2 santimlik kitle takip ettiniz, 2 sene sonra 4 santim olmuş. Bu kitleyi artık orada tutmanın bir anlamı yok. Belli ki bu daha büyüyecek, probleme yol açacak. Bu nedenle ama şimdi mesela takip ediyoruz, 5 milimetrelik bir kitle, ufak, yarım santimlik. Şimdi bu kitleye de illa hemen gördük, hemen çıkaralım, böyle bir yaklaşımımız yok. Çoğu kitleyi takip ediyoruz. Yapısında ya da boyutunda bir değişiklik olursa o zaman cerrahi öneriyoruz. Cerrahi öncesinde de çoğu zaman emin olmak için iğneyle bir biyopsi yapıyoruz. Kitlenin niteliğini tamamen ortaya koymak için. Ondan sonra gerekiyorsa çıkarılması yoluna gidiyoruz. Ama kitlelerin çoğuna dokunmuyoruz, takip ediyoruz. Sadece takip etmek yeterli yani.
Şimdi meme kanseriyle ilgili hani her geçen gün biraz daha korkutucu rakamlarla karşılaşıyoruz ve gittikçe de görülme oranları ve sıklığı artıyor. Peki bu noktada böyle yeni olarak hani hem cerrahisinde hem tedavisinde böyle kadınları umutlandıracak yeni tedavi yöntemleri var mı?
Hı hı. Meme kanseri cerrahisinin tarihçesine baktığımız zaman giderek daha sınırlı işler yapıyoruz. Öncesinde çok daha ağır cerrahiler, işte tüm meme dokusunun çıkarılması, hatta zamanında alttaki kas dokusunun çıkarılması gibi işlemler yapılıyorken ya da koltuk altında bütün lenf bezlerinin çıkarılması gibi işlemler yapılıyorken günümüzde olabildiği kadar sınırlı cerrahi yapmaya çalışıyoruz. Cerrahideki en büyük yenilik meme koruyucu cerrahi ve sentinel lenf nodu biyopsisi dediğimiz işlemler. Bunlar daha az doku çıkarmamızı sağlıyor ve koltuk altındaki lenf bezlerinde de eğer bir problem yoksa sadece bir örnek almamızı ve bir problem yoksa diğer lenf bezlerine dokunmamamızı sağlıyor. Cerrahi anlamda en önemli konu daha sınırlı cerrahi. Yani birçok hastamızda tarih boyunca da yapılmış ama günümüzde hala yapılıyor. Gereksiz yere tüm memenin çıkarılması gibi işlemler ne yazık ki bazı cerrahlar tarafından tercih ediliyor. Ama meme koruyucu cerrahi dediğimiz sadece kitlenin sağlam cerrahi sınırlar elde edilerek çıkarılması ya da tüm meme dokusunun çıkarılması arasında sonuç olarak hiçbir fark yok. Uygun olan hastalarımızda, burada tabii her hastamızı ayrı ayrı değerlendiriyoruz. Uygun olan hastalarımızda meme koruyucu cerrahiyi tercih etmek mutlaka şart. En önemli faktörlerden bir tanesi. Cerrahi anlamda diğer bir yenilik de onkoplastik cerrahi dediğimiz yaklaşım. Yani onkolojik prensiplerle plastik cerrahinin prensiplerini birleştirip hastamızda eğer meme dokusunun kaybı söz konusuysa bunu giderecek çeşitli yaklaşımlarla o meme dokusunun çıkarılmasının getirdiği psikolojik yıkımdan koruma. Bu konuda da ya hastamızın kendi dokusu kullanılarak ya da protezler kullanılarak çıkardığımız meme dokusunun yerine meme görünümünü yeniden sağlıyoruz. Bu tabii bir kadın için gerçekten çok önemli bir psikolojik destek. Yani kaybın getirdiği hem görüntü olarak çok sevimsiz hem de psikolojik anlamda gerçekten büyük bir yıkım. Bunlardan hastalarımızı korumuş oluyoruz. Cerrahi anlamda en büyük yenilikler bunlar. Bunun dışında her gün yeni çıkan ilaçlar var. Evet, bu ilaçlar bir kısmı yan etkisi olan ilaçlar, hastalarımızı tedavi sırasında biraz sarsıyor. Fakat zaman içerisinde baktığımızda tedavi anlamında çok ciddi ilerlemeler var. Gerçekten çok etkili ilaçlar var. Bunlar klasik kemoterapi ilaçları. Bunlar dışında akıllı ilaç dediğimiz çeşitli tedaviler de gündemde.
Her gün yeni bir ilaç konusunda çalışma var. Yavaş yavaş bunlar tedaviye giriyorlar. En önemli şeylerden bir tanesi de tabii görüntüleme yöntemlerinin yaygınlaşmasıyla erken tanı artı insanların, özellikle kadınların bu konuda bilinçlenmesiyle düzenli kontrollerin artması ve erken tanı, erken aşamada birçok hastamızı yakalıyor olmamız. Işın tedavisinde de giderek cihazların ve tekniğin ilerlemesiyle gerçekten eskiye göre çok daha yüz güldürücü sonuçlarla karşılaşmaktayız. Birçok hastamız, evet sıkıntılı bir süreç, bir anda bir tanıyla karşılaşıyorsunuz, bütün hayatınız değişiyor. Fakat sonrasında bu tedaviler tamamlandıktan sonra birçok hastamızı biz sadece kontrollerimizde görüyoruz ki tanıdan sonra, yani 5. yılı geçtikten sonra yılda bir kontrol, her kadının yaptırması gereken kontrollere dönüyoruz ve bütün o olayın getirdiği sıkıntılar geride kalıyor.
Bunların dışında eklemek istediğiniz var mı hocam? Böyle kadınların özellikle dikkat etmesini istediğiniz noktalar.
Şimdi ben mesleki pratiğimde karşılaştığım bir takım konuları gündeme getirmek istiyorum. Neler onlar? Mesela kontrol amaçlı gelen hastalarımızın bir kısmında şöyle yanlış bir inanış var. İşte benim ailemde kanser yok, meme kanseri yok, bende de olmaz. Bu çok yanlış bir şey. Evet, biz tabii ki hiç kimsenin kanser olmasını istemeyiz ama tanı koyduğunuz hastalarımızın %85'i ailedeki tek kanser. Yani %10-15 hastamızda aile hikayesi var. Evet, biz aileye bakarak sizde de risk yüksek diye söylüyoruz ama birçok hastamızda ailede hiç kanser hikayesi yok. Bu nedenle işte ailemde yok, bende de olmaz inanışından mutlaka bu yanlış bir inanış. Bundan kesinlikle kurtulmak gerekiyor. Akıllı her kadının en kötü ihtimalle yılda bir meme muayenesini artı jinekolojik kontrollerini yaptırması şart. Bunlar gerçekten çok önemli kontroller. Bir diğer konu işte mamografi kanser yapar mı? Mamografi, özellikle dijital mamografi günümüzde artık birçok hastanede kullandığımız cihazlar kanser yapmaz. Bunlarda uygulanan, verilen doz, radyasyon dozu çok düşük. Yılda bir çektireceğiniz mamografi sizi kanser yapmaz. Bu nedenle mamografi çektirmeyi de ihmal etmemek lazım. Hastalarımızda bazen şöyle inanışlar oluyor. Şimdi meme kanseri aslına bakarsanız biz tek bir isim kullanıyoruz, meme kanseri diyoruz ama birbirinden farklı seyirler gösteren hastalıklar grubu gibi. Çok yavaş seyirli olan Meme kanseri tipleri var ya da daha saldırgan seyir gösteren tipler var. Bunların arasında olan meme kanseri tipleri var. Şimdi buna bağlı olarak da uyguladığımız tedaviler tamamen değişmekte. Bazen hastalarımız bize işte başka bir hastamızda şu ilacı kullanmışsınız, niye bende kullanmıyorsunuz gibi sorular soruyorlar. Bu tamamen tümörün özelliklerine, patolojik detaylarına bakarak belirlediğimiz tedaviler. Gereksiz ilaç kullanmanın hiçbir anlamı yok. Etkili olmayacak bir ilacı kullanmanın bir anlamı yok. Burada sizi takip eden doktorlar karar verirken, tedavinize, yapılacak kemoterapi tipine karar verirken mutlaka tümörün özelliklerine bakarak karar veriyorlar. Bu nedenle hastalarımızın kafasında endişeler olmasın. Yani başkasına uygulanan tedaviler niye bana uygulanmıyor diye bir düşünceye kapılmasınlar. Bir diğer konuda kendi hastalıklarını başkalarının hastalıklarıyla karşılaştırmaları. Bu da çok yanlış. Yani gördüğünüz, tanıştığınız birinde daha saldırgan bir tümör olabilir. Onun yaşadıklarını siz de yaşayacaksınız diye bir şey söz konusu değil. Sizdeki daha yavaş seyirli bir tümördür. Bu nedenle başkalarının hastalıklarıyla ya da işte çevreden söylenenlerle zihinleri karıştırmamak, o huzursuzluğa kapılmamak gerekiyor. Aklınızda bir soru varsa hastalığınızın tipi ya da uygulanacak tedaviyle ilgili bunu mutlaka doktorunuzla konuşun. Onlar zaten size gerekli açıklamayı yapacaklardır. Bir ilacı neden kullandıklarını ya da neden kullanmadıklarını mutlaka detaylı olarak anlatacaklardır. Bu nedenle işte sağdan soldan duyduğunuz şeylerle ya da çevrenizdeki insanların söylediği bir takım konularla hastalığınız hakkında yorum yapmayın ve boşu boşuna aklınızı karıştırmayın. En önemli konulardan bir tanesi de bu.
Bugün meme kanserinden koruyucu yöntemlerin ve meme cerrahisindeki son gelişmeleri öğrendik. Bilim ve teknoloji dünyasından yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.